Yeni bir videodan tekrar merhaba sevgili seyirciler.
Biraz güneşten dolayı da parlıyor ama şöyle dursak yine parlıyor.
Şimdi diyeceksiniz ki üç gündür aynı video, video çekiyorsun, aynı kıyafetler. Aslında bir günde iki video çekiyoruz değil mi?
Evet.
İki video, üç video çekiyoruz. Açılış yapıyorum en azından. Dün geldik biz köye. Şimdi Sımıcak diye bizim köyün altında köy var. Görümcemin köyü. Oraya gidiyoruz. Orada biçerci varmış. O biçerciyle konuşacağız. Bizim tarlalarımız maalesef şanssızlığımız şöyle. Tarlalarımız biri köyden dışında, biri köyün öbür dışında, iki tanesi köyün içinde. Tarlalarımız parça parça ayrı ayrı olduğu için biçerler gelmekte zorlanıyor. Aşağıdaki gelse köprü var şurada ileride, köprüden geçemiyor biçer. Yukarıdaki gelse yukarıdaki aşağı inemiyor. Yani bir sıkıntının içindeyiz. Ee, yukarıdaki biçerciyle konuştuk. O, o tarafı biçerim dedi. Şimdi Sımıcak'taki biçerciyle de bu aşağıyı konuşacağız. Yani anlat, anlatabildim mi bilmiyorum. <laughs> Çok karışık, ben de iyice karıştırdım herhalde. Çorba ettim. Biz şimdi gidiyoruz yani bir Sımıcak'a, Görümcemin köyüne. Ee, bu Sımıcak köyde Fulya şimdi çeker orayı da. Çok şirin bir köy. Bu tren birebir e, içinden geçer. Bizim biraz köyümüzün dışından geçiyor ama bunların bu Sımıcak'ın içinden geçer.
Evet, şurayı çekelim bakın size.
Buradan balık tutarlar, yüzerler.
Gerçekten geçmez.
Eskiden halı yıkardık, kuyu yıkardık burada.
Önce transferler yani bu da bunu yapmak istemiyor herhalde.
Bura bizim bahçelerimiz, ovalarımız.
Transfer yeni maçlarda da
Ee, şu, şurada var bir bahçemiz, şu aşağılarda var. Yani kaynanam sağ eşim köydeyken hep buralara patates, fasulye, domates,
iyi ya.
Evet, şurası bahçede.
biber. Evet, şurası bir bahçemiz bizim. Ben bu bahçede çok çalıştım. Ee, buraları hep ekerdik işte. Şimdi görümcemin birisi hala bak şurayı ekiyor maşallah, fasulyesi çok güzel. Buralar bizim köyümüz ama kö, e, köyümüz öyle ters ki bizim. Köy yukarı, e, tarlalarımız burada, bahçelerimiz, tarlalar.
Evet, tarla burada mesela. Tarlanın birisi burası.
Evet, tarlamızın birisi burada.
Diğerleri hep köyün içinde.
Köy ta yukarıda kaldı, tarla burada kaldı. Yani biraz dağınık, karışık bir yer.
Şimdi gittikçe de devam ederiz çekime zaten.
Sımıcak'ta yakın zaten. Aramız yürüyerek ya, ya, yarım saat diyemedim. Yürüyerek yarım saat, arabayla beş dakika on dakika aramız var o köyle.
Evet.
Şimdi gidince Sımıcak'tan da size kayıt alırız. Havayı soracak olursanız hava çok güzel.
Şimdilik hoşça kalın. <laughs>
<laughs> Hava diyor Fulya, hoşça kalın.
Neyse hadi başla.
Birdenbire başlattı Fulya. Biz Görümcemin evine geldik. Burası Görümcemin köy evi. Fulya burayı çok sever, bu köyü. Şu karşıdan tren geçiyor.
Bakın tam şuradan tren geçiyor.
Keşke
Keşke şimdi geçse de göstersem yani. Burada çay. Semaveri yaktık.
böyle. Görümcemin evi güzel.
Evet. Bak şu tarafı da gidelim.
Bura kapı önü.
İşte böyle. Bakın size treni yakaladım bu sefer. Durun. Bakın gördünüz mü? Buradan böyle gidiyor. Buradan böyle gidiyor. Annemgil şu karşıda oturuyorlar. Bugün en kaçı? on yedisi mi?
Evet.
Bugün ayın on yedisi. Bir yağmur bastırdı.
on yedi Temmuz iki bin yirmi dört.
Feci bir yağmur bastırdı. Bayağı şu karşı tarlaları normalde biçiyorlardı. Sonra bizim tarlalara sıra gelecekti ama yağmur yağdığından durdular şu an onlar da. Muhtemelen artık yarına falan gelir. Biz de her şeyi böyle hazırlamıştık. Ekinleri buraya dökecektik. Traktör falan hep hazırdı. Ama olmadı. Bugün de olmaz muhtemelen. Şöyle. Annemin telefonu çalıyor bir taraftan. Bayağı yağmur bastırdı.
Efendim dede.
Şöyle.
İyi vallahi dede. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Her yer su. <laughs> Her yer yağmur. Böyle. Annemgil de şu karşıda oturuyorlar.
Vallahi dede ekinleri biçtireceğiz de öyle bir yağmur yağıyor ki şu an köyde. <clears throat> Göz gözü görmüyor.
Annemgil kalktılar. Yağmur da birazcık durdu. Şimdi babam traktördeki suyu boşaltacak sanırım. Ya da içeri mi alacak motoru?
Suyu boşaltacağım.
Anne! Yağmur biraz durdu şimdi. Evet.
Bayağı dolmuş buranın içi.
İçeride tam şu karşıda. Nerede? Şurada.
<laughs> Gördün mü suyu?
Bayağı yağdı. Bayağı birikmiş su.
Yağmurlu bir Yeşilören gününden annemin değerli takipçilerine merhaba.
Annem geliyor.
<laughs> Gün bitti bitti diye diye gerçekten günü bitirdin ha. Bitti. Bugün bitti.
Akşam oldu. Yukarıda da kepçe çalışıyor. Annem şimdi. Evet. Artık ilerleyen saatlerde görüşürüz inşallah.
Muhtemelen yağmur bugün durmayacak artık.
Ya da yarın artık devam ettiririz bu videoyu. Çünkü daha devam etmez yani. İçeride durdu çünkü. İşte böyle. Şimdilik hoşça kalın.
Ben bulaşıkları yıkadım. Fulya'da biber dolduruyor. Bura bizim yazlık mutfağımız. Bu mutfakta çalışmayı seviyorum. İnsanın canı da sıkılmıyor. Şöyle yıkadığım bulaşıklarımı toplayayım. Halil İbrahim o, şu halıyı ser oğlum. Masayı da koy üstüne. Daha bizim tarlalarımız biçilmedi. Hayrettin biçerin yanına gitti. Bugün biçilecek de. E, Fulya ben şu tencereyi de kaldırmadım. Niye kaldırmadım biliyor musun? Bunun dışına bulaşık sabunu süreceğim. Öğlen sonra şey yapacağım. Şu ocağı yakacağım. Patates haşlayacağım bugün. Şunu şu tarafa koyayım. Bir de semizotu salatası yapalım.
Ne yandı?
Ne?
Bir şey yakmış ya.
Heh. Ben ha şu semizotu ıslatacağım şu leğeni.
Şu maydanoz yeter herhalde buna.
He. Kalanını salata yaparsın.
Babam geldi.
Ha. Halil İbrahim masayı da koysan oğlum ortaya, üstünü ört masanın.
<laughs> Babam tarlalardan bilgi toplayıp geldi şimdi.
Hmm. Tarlalar kim bilir ne dedi. Herkes bir şey diyor. Hı. Bu da bunda yumuşasın, çamuru çıksın. Burada çalışmak güzel değil mi Fulya?
Tabii çok güzel.
Gayet zevkli. Vallahi sevgili seyirciler, çalışmak zor gerçekten. Atatürk de demiş ya, köylü milletin efendisidir diye. Gerçekten az bile demiş. Yani köy yerinde ekmeğini taştan çıkartıyorsun. Bu da gerçekten çok zor. Bedenen çalışıyorsun.
Kaşık var mı şurada?
Bak. Dur. Çok zor. Gerçi çalışmayan tembel insan köyde de çalışmaz, şehirde de çalışmaz. Tembel her yerde tembel.
Sinekler biraz ortaya geliyor biliyor musun?
Hemen yemek döküldü. Şu ekmeğimiz de burada dursun, içeri götürmeyelim.
Bence ben bilerek götürmedim onu.
Yeşil eve girmeye çalışıyorum.
Hı? Beşiktaş eve girmeye çalışmıyor. O koltuğun kenarına giriyor. Ne yapıyorsa orada?
Bizim biter mi?
Biter biter hep.
Saadettin miydi? Saadettin abiler.
Şerafet.
Şerafettin.
En az seksen yüz dönüm ekmeliyiz ki biçer bunlar bir dahaki sene ekmezse biçer bulmamız lazım. Gelsin yani.
Zeykeri falan hep ekeceğiz.
Kardeş şimdi bankayla konuştum da bir milyon liraya değil de sekiz yüz bin liraya yirmi beş olmuyor.
Seneye kaç dönüm yer olur?
Tamamdır. yirmi beş, bin lira bin lira artıyor.
Tahmini.
yirmi beş bu sene, bir dahaki sene yirmi altı, ondan sonraki sene yirmi yedi. Senelik bin lira artıyor.
Şimdi otuz.
otuz yok şu an. yirmi sekiz falan.
Tabii.
yirmi, yirmi yedi ile yirmi sekiz.
Ya ondan yana korkma.
otuz. Şu keltemeleri saymayın.
Maaşına bir zam geliyor, yüzde otuz maaş geliyor.
Keltemeleri çıkarıyorum ben.
otuz bin lira maaş alıyorsan dokuz bin lira zam bir anda geliyor.
Seneye tahmini kaç olur? elli olur mu?
Ama kredin bin lira artıyor.
Şimdi küçük ötekeciye geçeceğiz. Büyük ötekece var. on, on iki. İki dönüm orası on iki oldu.
Tamam.
on iki.
on iki dört de bizim bura.
Tamam, görüşürüz.
on altı.
Hı.
dört de şu aşağı. on sekiz.
Hı.
on sekiz.
Zeyker?
Zeyker kaç dönüm bilmiyorum orayı.
altı mıydı, yedi miydi?
İşte on sekiz, hadi dört dönüm de oraysa yirmi iki. on da Alaaddin'in orası.
otuz iki.
otuz iki. beş ile otuz iki yapıyor.
Yeni yeni yerler zaten şimdi otuz.
Hepsi. otuz otuz, otuz iki. Şuraya geçeceğiz. Bir dönüm orası oldu otuz üç. Dört dönüm Yakup Dayı'nın ora varmış. otuz yedi.
Evet sevgili seyircilerim. Biz oturuyoruz öyle. Maalesef tarlalarımızı biçemedik, biçtiremedik.
Canımız biraz sıkkın. Yağmur peşimizi bırakmıyor. Ee, çok yağmur yağdı dün. Dün çok yağmur yağdı. Öğlen birden akşam altı buçuk yediye kadar yağmur yağdı.
Akşam altı buçuğa kadar falan yağdı.
Her yer ıslak. Tarlalar çamur haliyle. Toprağın kurumasını bekliyormuş biçer makinası. Ekinler ıslandı tabii, her şey yaş. Bugün yağmur yok ama tarlanın toprağın kurumasını bekliyor. Bu da bize sıkıntı veriyor. Haliyle ister istemez evde dördümüz birbirimize sarıyoruz bu durumda. Saran sarana. Kim kimi gözüne kestirirse o ona kafayı takıyor. Hayrettin içeriye uzanmaya gitti.
<laughs> Babam kaç kurtuldu.
O kaçtı kurtuldu benden. Burada kapının önünde Fulya, Halil İbrahim, ben üçümüz. Bunlar biraz bir şeyler yedi. Böyle işte kapının önünde oturuyoruz. Etrafa bakıyoruz. Bugün de olur mu bilmiyorum. İki buçuktan, üçten, beşten sonra bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Halil İbrahim az önce biçerci oğlanla konuştu. Biçer makinesini süren çocuklar. Onu da bir gör ağzının içinden ölü ölü konuşuyor. Cansız cansız.
İçeride artık bu videoyu görürse.
Evet, bu videoyu da izlerse bizim tarlaları hiç biçmeyecek. Ben de gider oraya elime alırım turhanı. Ya Allah Bismillah diye Fulya sırayla biçeceğiz. Bilmiyorum aman ne yapacağız. Zenginin gönlü olana kadar fakirin canı çıkarmış ya. O hesap işte. Ondan sonra sanki bugün bir sıkıcı gibi günümüz değil mi?
Evet.
Sadece bu işi bekliyoruz ya ondan galiba ya.
Yok, bir de dün daha bir hareketliydik sanki. Bugün yapacak hiçbir işimiz yok gibi. Boş boş oturuyorum. Yemek de yapmadım. Yemeğimiz de var. Dünden kalan yarım yemekler var. Buzluktan da bir kıyma çıkarttırdım Fulya'ya. Akşama da kıyma kavuralım dedim. İçine de iki üç yumurta kıralım. Bir çay demleyelim. Akşama da onu yeriz. Yani yemek falan problem değil de şu işimiz bir olaydı. Anam o da olmadı. Yağmur bizi gördü. Hava bulutlu.
Ama yağacak değil bugün.
İyi ki,
İki buçuk, iki buçuktan sonra açılıyor, bulutlar dağılıyor ya. Tamamen güneşli olacak hava.
iyi ki dün biçilmemiş. Biçtirseydik hadi ekini kurtardık. Ekin geldi, evin önüne döküldü buğday. Tarlada saman ıslanırdı bu sefer.
Zamanda hiçbir şey olmamış ki.
Çiftçinin, köylünün derdi de böyle işte, sıkıntıları.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Bunu biliyorduk zaten biz. Köyde yaşamak çok zor.
Köyde yaşamak çok zor. Her şeyi kendin yapıyorsun. Hele kışın aman çok zor. Hiçbir şey kolay değil ki zaten. Her şey yemek istiyor. Böyle işte seyircilerim. Vallahi ne diyeyim bilmiyorum. Kapının önünde biz oturmaya devam ediyoruz. Bu videoda böyle olsun. Yarın zaten bir biçer biçer olursa bir mutlaka zaten çekeceğim onu. Tarladan görüntüler, biçerden görüntüler alacağım da hani gelmedi, yakalayamadık ki, bulamadık ki. Böyle biz de el elde baş başta bekliyoruz. Siz de fazla sıkmayın. Zaten internetimiz de az. Bu videoyu şimdi yay, bu saatte şimdi Fulya bunu atacak. Akşam sekizde, dokuzda, onda anca düşüyor. Çok geç düşüyor. İnternet yavaş çalışıyor. Köyde bu sıkıntı da var bir de. İnternet sıkıntısı. Öyle. Videolarımda izlemeye devam edin. Bizimle kalın. Seldalı günlerde kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.